Başlayalı ne kadar olmuş? 3 ay, 5 ay olmuş.
Şey olmuş.
Gümüşhane Torul'du sanırım. Oraya gittim. Gümüşhane Torul'du. İşte böyle Allah'ın dağlarına çıkıyoruz yani. Araba artık zor gidiyor filan. Orada bir görmüşler fotoğraf makinelerini, şeyleri. Dediler ihbar var hakkınızda. Jandarma aldı götürdü karakol. Bir ton hikaye. Ama o siyasi şey de şuydu. Tam yeni yüzyıldayım ve dediler ki Timur dediler seni yine çok ya 5 aylık 6 aylık muhabirim. Düşün ama muhabir de yok yani şey olarak.
Kadron falan yapılmadı mı?
Daha yok, hala kadrom yok.
Tabii hep öyleydi.
Stajyerim evet.
1,5-2 yıl gider ya.
2 yıl kadro olmazdı zaten. Stajyer olarak seni gösteriyorlar.
Tabii.
Stajyerim bile dediler ki Balkanlardaki Türk mafya yapılanmasını incelemeye gideceksin. <laughs> Arkadaş yani gideceğiz de yani nasıl gideceğiz? Başladım araştırmaya filan şey yapmaya nasıl yazacağız filan. Yani çok da iddialı bir iş. Yani bu 98 daha şeyler gelmemiş.
Bu yıl 98 yine.
Alattinçakıcı falan herhalde gelmemişti.
Ha.
Yani parça parça alıyorlardı onları. Ama yani Türk mafyası yapılanmasını orada incelemek de yani çok şey bir iş Balkanlarda.
Baba bir iş.
Baba bir iş yani yapsan gerçekten çok. Ben heyecanlandım.
Zaten
Ben Allah hemen okuyorum, araştırıyorum. Giderim şöyle yaparım, hayaller kuruyorum, bütün gece yatıyorum, kalkıyorum, ulan şunu yaparım, bunu yaparım, şuradan haber çıkartırım filan diye. Önce Macaristan'dan başlayacağım. Diğer Balkan ülkelerine ineceğim Macaristan'dan.
böyle yavaş yavaş geleceksin.
Balkan ülkelerine bir şey yapacağım. Planı öyle yaptık. Macaristan konsolosluğuna gittim. Vize başvurusu yaptım. Pasaportu hepsini çıkartmıştım. Onların paralarını vermişlerdi şeydi filan. Artık böyle son hazırlıkları yapıyorum yani. Vizeleri filan alıyorum. <clears throat> O işleri yapıp kanala geldim. Şeye geldim yani gazeteye geldim. O şeydeki Basın Ekspres'teki iki telli'deki yere.
İki tane.
Çok güzel değişik bir binaydı.
Güzeldi o bina.
Oraya geldim bir baktım televizyona, o sırada Korkmazyiğit satın almıştı ama şeyi. Yeni Yüzyıl'ı.
Ha,
Yani Mesutyılmaz Korkmaz Yiğit'e Yeni Yüzyıl satın al demişti. Onun için para iyicene boldu artık. Böyle yani para akıtıyordu Korkmaz Yiğit'te.
anladım.
Tabii biz o zaman bilmiyoruz işte bunu Alattin Çakıcı'yla hikayelerini, Türk Bank'a konma hikayelerini falan hiçbirinden haberimiz yok. Buna Mesut Yılmaz'ın al sen buraları dediğinden de haberimiz yok.
Tabii.
Hatta şöyle bir diyalog oldu o dönem. O çok ilginçtir örneğin. Bilmiyorum basında ne kadar biliniyor. Geliyor Korkmazyiğit. Tabii biz o zaman muhabiriz, o toplantılara katılmıyoruz. Orada Okay Gönensin işte gazetenin yayın yönetmenleri Kerem Çalışkan filan onlar otururken şey diyorlar şimdi haber havuzu denen bir şey var. Yani biz Sabah'ın haberlerinden faydalanıyoruz diyor Yeni Yüzyıl.
Evet.
Çünkü Sabah'ın kardeş gazetesi.
Tabii.
Yani bizim şimdi havuzdan faydalanamayacağız diyorlar. Korkmaz Yiğit'e yani Sabah ayrı artık başka birinin. Yeni Yüzyıl var sizin yani biz haber havuzundan yararlanamayacağız derken haberi söylemiyorlar. Havuzdan yararlanamayacağız diyorlar. Korkmazyiğit de inşaatçı diyor ki ya sizin istediğiniz havuz olsun ben size buraya olimpik havuz yaparım diyor. Yani o kadar uzak şeyden. Yani o kadar şeydi yani kopuktu. Sonra bunlar güldüler müldüler bir sesleri geldi. Sonra konuşuyorlar bunun dedikodusu yapılıyor filan. İşte ben de o sırada diyorlar ki ya para da bol artık.
Aslında
Belki de muhabir şeyi Timur'u alalım şeye gönderelim. Balkanlara gönderelim. Biz böyle bomba haberlerle şey yapalım filan.
Ben de ona gitmeye hazırlanıyorum. Geldim işte vizeleri çıkacak artık. Kanala geldi, bir baktım kelepçelemişler götürüyorlar Korkmazyiğit.
Ha,
Korkmazyiğit o zaman işte bu Türkbank kasetler masetler hikayesi patladı.
davası. Sen gidemedin.
Gidemedim, kaldım, adam kelepçeleyerek gittiler.
Güzel güzel konuymuş ha.
Gazete çöktü.
Vay.
Tabii yani yapsak çok iyi olurdu.
Ben de nasıl mafyayı ne yaptın, nasıl haberler çıkar biz de onu anlatacağız diyecektik. <laughs>
<laughs> Ya gitseydik o zaman o çok iyi iş çıkabilirdi.
Güzel. Peki şey var mıydı? O zaman Türkiye'de hep siyaset, medya üçgeni her zaman vardı ya da iki var.
Bu bütün dünyada vardır aslında. Yani bu inkar edilecek bir şey değildir.
Değil.
Yani bu ne kadar sansüre yönelir, bunun çok vahim bir örneğini yaşıyoruz şimdi Türkiye'de. Yani böyle bir baskı dönemi, böyle bir istibdat dönemi Türkiye'de yani eminim ki 80 darbesinde bile yoktu.
Anladım.
Yani çünkü o dönem gazetecilik yapan arkadaşlarla, yani daha büyüklerimizle arkadaşlar derken büyüklerimizle konuşuyoruz. Onlar da aynı fikirdeler. Yani biz 90'ların sonunda ya başladım ben, 2000'ler devamı. Yani 90'ların sonunda biz abilerimizden hep şeyi, yani bizden önceki gazetecilerden hep o Susurluk skandalı, işte nasıl o haberler yapıldı, o haberler büyük skandal nasıl ortaya çıkartıldı, gazeteciler nasıl bunda ısrar etti. Yani bunları hep onlardan öğreniyorduk. Yani onlar, yani sen o gazeteciye karışacaksın yani sen o gazeteciyi sansürleyeceksin.
Tabii. Tabii.
Yani hiçbir şeyde, yani o bizim geleneğimiz olan, yani işte Radikal'den, Hürriyet'ten, o dönemki Sabah'tan, şeyden filan, yani o abiler öyle yapamazdınız yani.
Tabii.
O abiler derdi ki sen benim haberimi şey yapıyorsun derdi.
Tabii. Tabii.
Yani bu böyle o sansüre karşı çok büyük bir direnç vardı yani.
Vardı. Biraz önce şeyi söyledim. Bilgin ailesi tabii gazeteci bir aileydi. Ben İzmir'de çalıştığımda bile şu anda öğrenciyim. <clears throat> 94'ün Ekim-Kasım ayları şu anki ulusal medyadan daha şeydi. Yani bir telefonla senaryo git diyor Bodrum'a, git Afyon'a ve sorun yok yani.
Tabii, tabii.
Hani böyle şimdi sen ulusal medyaya baktığında bile o yereldir İzmir'deki ama gazeteci bir aileydi. Onu biliyordu yani.
Bir de haberin pahalı bir şey olduğunu bilmek çok önemli.
Tabii.
Şimdi yani haber ucuz bir şey değildir yani.
Öyle mi?
Abi, tabii ki haber çok pahalı bir şeydir.
Haber pahalı mıdır?
Yani haberde bir muhabir, ben işte ondan sonra işte anlattım, radikale geçtim. Yani bak o siyasi müdahaleyle sonuçta Yeni Yüzyıl bitti ve Yüzyıl çöktü gerçekten. Yani bize bir ay sürmedi, dediler hadi güle güle yani. Biz daha stajyeriz, şeyiz. Hepimiz şey yaptık.
Bitti.
Gittik yani. Yeni Yüzyıl küçücük bir gazete oldu. Küçücük bir gazeteye dönüştü.
Anladım.
Öyle çöktü. Radikale geldiğimde ondan sonra ben Radikal'de başladım. Gece muhabiri olarak başladım. Yani yine Aydındoğan da şimdi Bilgin'i öyleydi ama Aydındoğan bir gazetecilikten gelmemesine rağmen, yani bir sermaye grubundan bir gazeteciliğe geçmiş olmasına rağmen o da onu şey anlamıyla sindirmişti. Yani haberin pahalı bir şey olduğunu biliyordu.
Şimdi
Yani şey yapmıyordu. <clears throat> Yani ucuza kaçalım şey yaklaşım çok fazla yoktu. Yani bir merkez medya olma bilinci vardı. Ben Radikal'de yani çok ilginçti. Yani gece muhabirliğini hatırlıyor musun abi? Yani gece muhabirliğinde biz bir çıkardık.
bilmem mi?
Yani bir anons tabii yani ben gece muhabiri başladım Radikal'de.
Gece muhabiri. Güzeldir de.
Hepimiz telsiz dinliyoruz ayrı ayrı. Bilirsin arabada herkes uyur.
Biliyorum.
Herkesin şoförü vardır. Herkes telsiz.
Tophane'de bir grup vardır.
Tophane'de bir grup durur.
Bir grup Dolmabahçe Kemal'in orada.
Dolmabahçe'de Dolmabahçe Kemal'in orada durur.
<laughs> İslamcı grup orada.
<coughs> Aynen.
O grup orada. <laughs>
Kabataş'ta duran bir grup vardır ama bir anonstan bir yangın geçer örneğin. Duyarsın sen basarsın gidersin. Bir bakıyorsun arkadan 10 tane araba gelir. Yani şeyi gidersin yani.
Evet.
Yarış itfaiye solluyorduk abi.
Gidiyor.
Yani itfaiyeyi sollarsın alevli çekeceğim yangını diye.
Tabii. Güzel.
İtfaiyeyi sollarsın, ambulansı sollarsın. Yani böyle bir delilik halidir o.
Tabii.
Habere kim önce yetişecek hikayesi.
Doğru. O zaman 98, bugün 24 yıllık meslek hayatım var.
E tabii tabii ama o dönemki şey işte o bahsettiğimde biraz o. Yani rekabet derken tatlı bir rekabet bu. Ama böyle şey bir haber aşkı var. Yani o haberi bulmak, o haberi yakalamak için böyle bir şey. Şimdi acaba kaç tane gece muhabiri var çok merak ediyorum. Hatta geçen aklıma geldi bir bakayım dedim. Nerelerde takılıyorlar? Galiba Maçka tarafında bir yerde takılıyorlarmış.
Birlikte gidelim ya.
E aynen bakalım bak emin ol 2-3 tane göreceğiz.
Tamam.
2-3 tane falan kalmıştır.
Tamam.
Biz her kanalın tabii canım her aracı tabii tabii.
O zaman ordu gibiydi. Her kanalın ayrı ayrı muhabirleri, kameramanları, gazeteciler şey.
Haber atlatı bir anonsa sen yetişemezsin. Bir fotoğraf karesi için arkadaşın şey yaparsın.
Tabii.
Bir vesikalık alamazsın. Evin önünde 5 gün yatarsın.
Tabii var şimdi yeni bir tane koyacağız. Ondan sonra izlersin bak. Bütün İstanbul karıştı.
Evet. Ya kapı kırıyorlardı abi. Kapı kırıyorlardı ya. Yani vesikalık için bildiğin kapıyı söktüler yani.
Kapı
Kapıyı söküp kenara koyuyorlardı.
söktüler, koydular, vesikalı çektiler. Kapıyı takmışlardır tekrar.
Takıyorlar öyle ama camdan girenler mi istersin?
Tabii.
Polis taklidi yapanlar mı istersin? Cepte telsiz. Yani polis taklidi yapıp evden fotoğraf alanlar mı istersin? Polis taklidi yaparken yakalananlar mı istersin? Elinde giriyor çay verelim diyorlar. İçeri giriyor. Taziye evi. Bunu çay, <laughs> elinde çay bekliyor. Gerçek polisler geliyor yani. Ulan bu kim diyorlar. Sizinmiş sizdenmiş diyorlar.
Var mıdır böyle?
Olmaz mı? Ben kaç tane gördüm abi.
Vallahi.
Kaç